Öncelikle herkesi Yönetim Kurulu ve Antalya Ticaret Sanayi Odası adına saygıyla selamlıyorum. Geçen sene birincisini yaptığımız etkinliğimizi, kadın girişimcilerin yaptığı etkinliğin bu sene ikincisini düzenlemekle ilgili basın duyurusunu yapmak anlamında burada sizlerle bir araya geldik. Biliyorsunuz ki daha önce de birçok kere söylediğimiz gibi kadın girişimciler Türkiye Odalar Borsa Birliği nezdinde kurulan, tüm Türkiye'de organize olan ve kadınların girişimcilik rolünün ön plana çıkarılmasıyla ilgili odamızda da faaliyet gösteren bir birliktelik. Girişimci kadınlarımız <clears throat> şu an Antalya'da 318 kişilik bir kontenjanımız var Antalya genelinde, il genelinde. Türkiye Odalar Birliği'nin Antalya'ya verdiği kontenjan. Bunun şu anda 177 kişisi kayıtlı üyemiz var ve 17 kişilik bir icra kurulumuz var. <clears throat> Şu anda kayıtlar devam etmekte. Oda üyesi kadın girişimcilerin isterlerse bu ekibe dahil olmaları mümkün ve şu anki mevcut ekiple birlikte faaliyetlere hep beraber katılmalarını bizler buradan tekrar bütün girişimci kadınları davet ediyoruz bu kurula. <clears throat> Bu yarışmanın biliyorsunuz geçen sene de bahsettik, amacı hem fikrini sermayesiyle birleştirip istihdam yaratan ve çalışan kadınlarla sermaye olmaması nedeniyle evinde kendi işi üreten kadınları teşvik etmek ve onları girişimcilik rol model konusunda kullanmak. Geçen sene biliyorsunuz burada bir takım ürünler sergilendi. Sizler de buradaydınız. Farklı ve hakikaten çok güzel şeyler ortaya çıktı. Bu konuda bu sene şöyle bir karar aldık. Geçen sene ilk üçe giren yarışmacıları bu sene yarışma şeyini almıyoruz. Doğru biliyorum değil mi? Yarışma ürünlerini kabul etmeyeceğiz. Onlara farklı bir anlamda destek olacağız. Akdeniz Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Kız Teknik Öğretim Olgunlaşma Enstitüsü ile birlikte onlara ücretsiz tasarım eğitimi planlaması yapmaktayız. Bunun yanı sıra bu seneki yarışmamıza hem ticaret odalarına, bölge ticaret odalarına, ildeki ve ilçedeki ticaret odalarına kayıtlı esnaflarla, girişimcilerle evde üretim yapan kadın girişimciler katılabilirler.
Bu arada kısaca ürünlerim 27 Mart, 29 Mart saat 17.30'a kadar burada kabul edeceğiz. Ondan sonra tekrar jürinin toplanması ile ilgili bir tarih açıklanacak ve sizlere bu tarih tekrar bildirilecek. Bu düzenlediğimiz yarışmanın sizler tarafından da basın tarafından da duyurulması bizler için çok önemli. Ne kadar çok kişiye ulaşırsak, girişimciye ulaşırsak bu yarışma o kadar başarılı olacaktır diye düşünüyoruz. Onun için sizlerin desteği bizim için çok önemli. Ve kadın girişimciliğe bu yaptığımız yarışmaların bir nebze de olsa katkısı olacağına inanıyor. Ve şimdiden yarışmaya katılacak tüm kadın girişimcilere buradan başarılar diliyoruz. İnşallah güzel bir süreç olur. Teşekkür ediyorum katılımlarınız için.
Bey, çok teşekkür ediyorum. Hakikaten çok kapsamlı olarak hem kurulumuzdan hem geçen yılki yarışma ve sonuçlarından bu yılda yarışmamızın ne kadar büyük bir heyecanla hazır olduğumuz bilgisini size aktardılar. Benim de ilave edeceğim birkaç konu var. Şöyle ki biliyorsunuz Antalya Expo 2016'ya hazırlanıyor. Konusu da çiçek ve çocuk olan bir Expo hazırlıkları içerisindeyiz. Hem Expo gibi çok bütün dünyanın yükselen değerinin Antalya'da öncülüğünü üstlenmiş ATSO çatısı altında hizmet yapan bizlerin elbette çok doğal bir sorumluluğu vardı. Biz hem kadın girişimciliğine dikkat çekmek hem de Expo'nun bilinirliğine bu şekilde katkıda bulunmak bakımından bir görevimiz olduğunu hep algıladık. Teması da bizi bu işe teşvik etti. Biz bu yarışmaya hazırlanırken bir sonuç daha koyduk. Dedik ki netice itibariyle çok büyük bir sergiye muhatap olacak olan Antalya'da bizim özellikle ev eksenli iş yapan kadınların eserlerini tasarımla da birleştirerek Expo çerçevesinde ille de o çatı altında değil ama Antalya'nın çeşitli noktalarında sergilenebileceğini de hayal ediyoruz ve bu noktada çalışmalarımızı başlatmış olduk. Ve bir sloganımız var. Çiçek de bizim işimiz, çocuk da bizim işimiz. Yani biz Expo 2016 ile ilgili kadın girişimciler olarak bu sloganla bugün kamuoyuna sizin vasıtanızla Duyuracağımız taraf olmayı ifade ediyoruz. Tabii bu ifadeyi yaparken ben tekrar ATSO yönetimi adına Kadın Girişimciler Kurumlarının Kurulu'ndan sorumlu Adnan Vücudu Özen Bey'e çok teşekkür ediyorum şahsında. Zira bütün bu düşüncelerin, ham düşüncelerin eyleme dönüşmesinde ATSO Yönetim Kurulu'nun onaylaması ve bizlere hadi buyurun yolumuzu açtık demeleri çok önemli. Bu bakımdan da ben bu teşekkürü tüm Manavgat, Antalya, Alanya ve Kumluca'dan kurulumuza üye olan kadın girişimciler adına teşekkür ederek sözlerime başlıyorum. Biz geçen yıl yapmış olduğumuz yarışmada da gerçekten önemli, hiç bilmediğimiz gizli kadın girişimciler olduğunu gördük. Yarışmanın en önemli sonucu ev eksenli iş yapan ancak bunu bir ticarete çevirmeden satış ve pazarlamasıyla ilgili de çabaları olan kadınları keşfedebildik bu yarışmada. Akabinde de bu kadın girişimcilerin gerçek girişimci hale dönüştüklerini gördük. Yarışmamızdan çıkan kadınlar bugün artık şirket sahibi oldular. Kendi işlerini kurdular. Hatta ihracat yapabilir hale gelenler var. Mesela Alanya'da yarışmamızın birincisi Fatma Hanım yapmış olduğu örgü oyuncaklarını Fatma Gürses hem istihdam yaratarak yanında birçok kadını çalıştırarak geliştirdi. Hem de bunları bu yarışmayla ilgi çok büyük oldu. Yurt dışına yollayacak kadar da bir network oluşturabildi. Bu bakımdan da biz konuyu çok önemsiyoruz. Burada bizim geçen sene dikkatimizi çeken en önemli şey, hakikaten kadınlarda büyük bir dinamizm oldu. Özellikle ev eksenli iş yapan kadınların yarışmaya da onlar tarafından katılımı yüksek olduğunu gördük. Ama bu yıl kendi işini gerçekleştirmiş, ticaret sanayi odalarına kayıtlı olmuş, istihdam yaratan kadın girişimcilerimizi de bu yılki yarışmada değerlendirmek istiyoruz. Ve onların yaptığı işleri de görüp kamuoyuyla tanıştırmak istiyoruz. Ne yazık ki geçen yıl bu bakımdan birazcık az müracaat olmuştu. Bu sene bu konuyu da biraz daha öne çıkartmak istiyoruz sizin yardımlarınızla. Ve tabii bunun bir çok önemli olmamakla birlikte bir maddi ödülü de var. Her iki kategorinin birincilerine 1500 lira, ikincilerine 1000 lira, üçüncülerine de 750 lira bir maddi ödülümüz var. Diğer yandan Yörex fuarında yine ATSO'nun tarafından sponsorluğunun yapıldığı bir standları Olacak. Geçen yılda olmuştu ve o standtan hakikaten çok yararlandılar. Özellikle ev eksenli iş yapan kadınlar çok sayıda siparişle oradan ayrıldılar. Bunu da çok önemsiyoruz. Bu yıl yine ödüllerden birisi bu. Ve tasarımla el emeğini buluşturan çalışmada az önce Adnan Bey sizlere söyledi. O da sürecin devamında kullanılacaktır ve kadınlar tasarım eğitimlerinden, pazarlama ve girişimcilik eğitimlerinden de geçecekler. Hem bu tasarım eğitimleri hem de yine odamızın onaylaması üzerine tamamıyla kadınlara girişimciliklerini yapabilecekleri, ulusal desteklerden faydalanabilecekleri, KOSGEB desteklerinden yararlanabilecekleri girişimcilik kurslarını açmakla ilgili ATSO Akademisi ile birlikte bir çalışmada planlandı. Bu vesileyle ben de hepinize katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.